Şimdi şöyle bir durum var. İrem Derici'nin hiç bisiklete binmediğini biz öğrendik öncesinde.
Ha getir bir de bindir tam olsun.
Kendisini bisiklete bindirme değil de sana bir bisiklet hediye etme. Yani bir ilk bisikletini bizden al istedik.
Vallahi.
Alkışlarla İrem Derici'nin bisikleti geliyor sevgili izleyiciler.
Anam bir de
Ya.
<laughs> Çok iyi ya.
küçük.
<laughs> Kıyamam.
Gerçekten.
Ama üç adam her şeyi düşündü. Arka tekerlerin yanına iki küçük tekeri koydu.
Abi çok iyi.
Ya bak.
Tabii.
Ay.
Çok iyiymiş lan. Oha çok iyi.
Ya bir şey söyleyeceğim. İrem'e o hemen ayı gibi oturdun üstüne. Çünkü.
İrem karnen iyi geldi, bisiklet de aldık gel. Çok güzel değil mi?
İrem, bu bir hediye sana. Bizden ilk bisikletin olsun istedik. Hiç bilmemişsin. Şu an denemek isteyen ilk bisikletin olsun istedik.
Bu yaştan sonra.
Hiç bilmemişsin. Şu an denemek ister misin yoksa hediye mi olsun?
Bu yaştan sonra.
Şu an
Ya affedersin de 6 yaşındaki çocuğun bindiği 4 teker getirmişsin. Denesem ne
Ama
nasıl dört?
olacak?
düşme diye şimdi karizma sarsılmasın.
Bir şey söyleyeyim, döne. İki tekerlek kullanamazsın değil mi?
Bayağı düşerim, hiç umurumda da olmaz.
Hayır, hiç binmemiş ya bu yaşa kadar.
Düşersin, düşersin. Tamam.
Düşer tabii ki.
Bize senden hediye bu.
Yapmayın abi.
Tamam mı? Bu sana bizden hediye. Lütfen bisiklete bin.
Bunu götüreceksin. Sığar mı arabanın arkasına?
Büyük götürürüm. Bunu da gidermişim ben değil mi? Abi sen bir arkaya al, ben gideyim bunu.
Çok güzel. Sana hediyemiz bu İremciğim. Güle güle kullan valla.
Vallahi
Belki bisikletle şarkılar. Mesela bak adam bisiklete...
dualar eder.
<laughs> Adam bisikletle binerken şarkı söylüyormuş. Kendince uydurmuş melodiler.
Ama ağzına kuş vurmuş onun da.
Onun ağzına kuş vermiş.
Benim ağza kuş vursa alır komple içine. Bak, aa, sıkıntı olmaz yani.
Dur.
Gerçekten aldığım en ince hediyelerden biriydi diyeyim ama
Ama en incesi deseydin bari. Programda canlı yayındayız ya. En güzeli benim.
4 teker yapmışsın abla, ben ne yapayım? 2 teker.
Abla mı?
Ben öyle, ben öyle.
Ablan kurban olsun sana o zaman. Tamam.
Ablasının gülü.